Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere turşu tarif vereceğim. Karışık turşu yapacağım kışlık. Umarım severek, beğenerek izlersiniz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi tarifime geçiyorum. Arkadaşlar böyle büyük bir leğen aldım. İçine üç kilo turşumu koydum. Bunların hepsini yıkayacağım. Size göstermek amaçlı döküyorum buraya şimdi. Ne malzemeleri kullandığımı karışık turşuya. Daha sonra şurada havucum var. Havucumda bir kilo kadar var. Onları da hepsini yıkayacağım. Dökeyim şu anda. Şöyle karnabaharım var bir tane. Turşunun içine gerçekten çok yakışıyor karnabahar. Yapmanızı tavsiye ederim. Sarımsaklarım var. Bunların hepsini ayıklayacağım şimdi. Bir demet kerevizim var. Şöyle bunları koyayım. Şöyle bir tane lahanam var arkadaşlar. Onları da küçük küçük doğrayacağım şimdi. Başka bir leğende. Şöyle yeşil domateslerim var. Bunlar da turşuyu ekşi bir tat veriyor. Hem turşunun bozulmasını önlüyor arkadaşlar. Bu yeşil domatesler. Şöyle dört beş tane kapya biberim var. Bunlar da çok renkli duruyor, güzel duruyor turşunun içinde. Şöyle de bir kilo kadar da biberim var. İnce biberlerden. Şimdi bunların hepsini yıkayayım arkadaşlar. Daha sonra e, keserken ben size yine çekerim. Lahanalarımı doğradım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Büyüklüğü. İrili ufaklı doğradım. Şimdi ben bunları yıkayacağım. Bir tane lahanamın hepsini doğradım. Zaten turşunun içine de en çok lezzeti veren lahana oluyor kesinlikle. Biz ailecek çok seviyoruz. Şimdi yıkayayım ben bunları. Şimdi arkadaşlar karnabaharımı doğrayacağım. Onun da üst taraflarını alıyorum. Karnabahar turşusu da çok güzel oluyor. Çok yakışıyor karışık turşunun içine. Koymanızı tavsiye ederim sizin de. Şu şekilde.
Karnabaharlarımı da küçük küçük doğrayacağım. Ve daha sonra yıkayacağım arkadaşlar. Şu şekilde. Sıra geldi şimdi arkadaşlar biberlerimi doğramaya. Biberlerimi zaten üst kısımlarını alacağım. Büyük olanları ortadan böleceğim. Ee, yıkadım, doğradım. Malzemeleri de karnabaharımı, lahanamı şöyle büyük bir leğenin içine alıyorum. Hepsini orada karıştıracağım bütün malzemelerimi. Şimdi biberlerimi de doğrayacağım. Şu şekilde sadece üst kısmını, şu alt kısmını, büyük olanları şöyle ortadan bölüyorum. Şu şekilde büyük leğenimin içine atıyorum. Çok biber kullanmayacağım. Eğer çok sevmiyorsanız çok kullanmanıza gerek yok içine. Sade çeşit olsun diye koyacağım içine. Şu şekilde doğruyorum. Sıra geldi şimdi arkadaşlar yıkadığım havuçlara. Şimdi havuçlarımı doğrayacağım. Şu büyük leğenimin içine alacağım. Havuçlarımı arkadaşlar şöyle yuvarlak bir şekilde doğruyorum. Şu şekilde oluyor. Şöyle şuraya doğrayayım şimdilik. Şöyle yuvarlak bir şekilde doğruyorum. Böyle doğradığım zaman hem şişede çok yer kaplamıyor. Şimdi ben hepsini doğrayayım havuçlarımı. Doğradıktan sonra bir büyük leğenimin içine alıyorum. Şimdi sıra geldi arkadaşlar salatalıklarıma, turşuluk salatalıklara. Şöyle uçlarından alıyorum, kesiyorum ve leğenimin içine atıyorum. Şu şekilde. Karışık salat turşunun içine biraz iri salatalık alıyorum ben arkadaşlar. Sıra geldi arkadaşlar keleklerime. Malzemeleri gösterirken keleklerimi unutmuşum söylemeyi. Şu kadar da kelek kullanacağım. İçine koyacağım. Hiç kabuklarını falan soymuyorum. Sadece alt ve üst kısımlarını alıyorum ve ortadan bölüyorum. Bu kadar. Şu şekilde oluyor. Şimdi bu malzemelerimi içine atıyorum. Sıra geldi arkadaşlar kapya biberlerime. Onları da yıkadım. Şimdi onları da küçük küçük doğrayacağım.
Şöyle ikiye bölüyorum ortadan. Şu şekilde doğruyorum. Kapya biberleri turşunun görünümünü çok güzel yapıyor. İçinde renkli gösteriyor turşuyu. Kesinlikle koymanızı tavsiye ederim. İçin çekirdeklerini aldım. Şimdi arkadaşlar yeşil domatesimde sıra. Yeşil domatesimi de şu üst tarafını alıyorum. Şu şekilde doğruyorum. Bu şekilde leğenimin içine atıyorum. Domateslerimi de doğradım. Şimdi leğenin içine domateslerimi de döküyorum. Şu şekilde. Kerevizlerimi de küçük küçük doğradım arkadaşlar. Çok da küçük değil. Sap kısımlarını çok almadım. Az aldım. Şu şekilde küçük bir şekilde doğradım. Şimdi leğenimin içine kerevizlerimi de döküyorum. Sarımsaklarımı da suyun içine attım arkadaşlar. Çok rahat soyuluyor böyle. Şimdi tek tek soyacağım sarımsaklarımı da. Sarımsaklarımı karıştırmayacağım leğenin içine. Şişelerin üzerine koyacağım sarımsaklarımı. Şimdi sıra geldi arkadaşlar artık şişelerimi doldurmaya. Şu on tane bir kiloluk şişem var. Diğer e, kalanları da yarım kiloluk şişelere koyacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim deyip doldurmaya başlayalım. Bütün malzemelerden gelmesine dikkat edelim. Şöyle bastıra bastıra dolduralım arkadaşlar. Şu şekilde doldurdum. İnşallah güzel olur. Ağız tadıyla yemeği nasip eder Rabbim.
Biraz daha ekleyeyim üzerine. Biraz az gelmiş. Her sene yaptığım tarif arkadaşlar bu. Çok da güzel oluyor. Zaten şimdi geçen seneden kalan turşum vardı. Onu da sizlere açıp en sonunda göstereceğim. Hiç erime yapmıyor bu ölçülerden yapınca. Şimdi ben sırayla hepsini doldurayım arkadaşlar. En son gösteririm size ne kadar doldurduğumu. Şu on tane bir kiloluk şişemi doldurdum arkadaşlar. Şimdi sıra geldi, bu kadar kalan malzemem var. Turşu malzemem. Şimdi yarım kiloluk şişelere dolduracağım. bir kiloluk şişelerde daha iyi oluyor. Daha rahat oluyor arkadaşlar. Eğer varsa bir kiloluk şişeleri yapmanızı tavsiye ederim. Şu şekilde yarım kiloluklarımı da dolduruyorum. Arkadaşlar şişelerime doldurdum. Bütün turşuluk malzemelerimi hepsini şişelere doldurdum. Şimdi üzerine, üzerlerine sarımsak ilave edeceğim. Şöyle iki üç tane sarımsak ilave edeceğim üzerine. Bu arada on bir tane bir kiloluk oldu. on yedi tane de yarım kiloluk oldu. Şimdi arkadaşlar sarımsakların hepsini üzerlerine koydum. Daha sonra şimdi tuzunu koyacağım. Ee, böyle iri tuzum var. Zeytin tuzu diyoruz biz burada. Zeytinlere kullanıyoruz bu tuzu. Bu tuzu kullanacağım. Ama sizin e, yoksa normal tuz da olabilir. Şöyle bir yemek kaşığı koyacağım. Bu tuzla eğer bulabiliyorsanız bu tuzu bulmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü daha iyi oluyor turşular, daha sert oluyor. Şöyle bir yemek kaşığı hepsinin üzerine ilave edeceğim. Ama dediğim gibi eğer evinizde yoksa bulamıyorsanız normal ince tuz da olabilir.
Yarım kiloluk olan şişeleri arkadaşlar şöyle çok doldurmayacağım. Yarım kaşık kadar olacak. Şu şekilde öyle ilave edeceğim üzerlerine. Şöyle yarım kaşık kadar. Bir kiloluklara bir yemek kaşığı, yarım kiloluklara yarım yemek kaşığı. Tuzların hepsini ilave ettim. Şimdi sıra geldi şekere. Bir kiloluğa şöyle bir tatlı kaşığı şeker ilave edeceğim. Bir kiloluk şişelere şu şekilde bir tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum. Yarım kiloluklara yine aynı kaşık tatlı kaşığı da yarım kiloluk şişeleri ilave edeceğim. Çay, bir çay bardağı da sirke ilave ediyorum bir kiloluklara. Sirkelerimin hepsini döktüm şişeleri arkadaşlar turşuların içine. Şöyle de bir yer hazırladım. Sofra bezi yaydım büyük leğenin içine. Şimdi hemen kaynar suyu döküp şişelerin kapaklarını kapatıp ters çevireceğim. Tutmaları lazım. Suyun gerçekten çok kaynar olması lazım ki kapaklar tutabilsin. Şimdi bir tane şişemi aldım. Kaynar suyu döküyorum üzerine arkadaşlar. Kettle'ım bozuk olduğu için ben tencerede ocakta kaynattım. Şu şekilde kapaklarını çok iyi bir şekilde kapatıp şöyle sıkıp şuraya kapamamız gerekiyor. Şöyle. Şöyle hepsini e, güzel bir şekilde sıkıp buraya kapayacağım. Şimdi yine diğer şişeme de suyu ilave ediyorum. Bu sırada biraz acele etmemiz lazım ki soğumaması lazım suyun.
Arkadaşlar turşularımı yaptım, kapadım. Sıcak sularını koydum. Şu şekilde. Şimdi üzerlerini kapatıp bir gün boyunca bekleteceğim. Kapakların tutmasını. Bir hafta içinde de oluyor arkadaşlar turşu. Sıcak sulu olduğu için bir hafta içinde yiyebiliyoruz. Şöyle ben kapatayım artık. Bu da arkadaşlar geçen seneki turşum. Daha bak kapağı tutuk, tutkun şu şekilde duruyor. Birkaç şişe turşum kaldıydı zaten geçen seneden de. Şimdi açacağım, göstereceğim size. Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O kadar güzel, harika bir turşu. Hiç bozulma yapmamış bir senelik turşu. Bu yaptığım ölçülerle yapıyorum her zaman. Umarım sizler de benim tarifimi yaparsınız, denersiniz. Memnun kalırsınız, beğenirsiniz. İnşallah biz de güzel günlerde yemeği nasip etsin Rabbim. Başka tariflerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Ertesi günü turşularımı kaldırdım arkadaşlar. Hepsinin kapakları tutmuş. Şimdi istediğiniz kadar bu turşuyu muhafaza edebiliriz artık. İsterseniz bir sene dursun, iki sene dursun. Kesinlikle bozulma yapmıyor. Rabbim iyi günlerde yemeği nasip etsin.